Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba gençler. Bugün sizlerle kırılma ve renk öğretici test üç soru çözümleri ile beraberiz. Bakın ilk sorumuzda saydam ortamlardan L saydam ortamında bulunan ışık kaynağından çıkan ışınların izlediği yollar şekildeki gibidir. Buna göre K L M ortamlarının kırıcılık indisleri N K, N L, N M arasında nasıl bir bağıntı vardır diye sorulmuş. Bakın öncelikle gençler burada L'nin ortamı bakın K'nın ortamından büyüktür. Neden? Çünkü bir ışın çok yoğun ortamdan az yoğun ortama her durumda geçemez. üç durum vardır demiştik. L'nin kırıcılık indisi K'dan K'ya göre kıyasladığımız zaman K'dan büyükse üç durum var. Gelme açısı, bakın buradaki gelme açısı teta. Burada kaç derece bakın? kırk beş derece bakın gençler. Gelme açısı teta kırk beş derece. Eğer ki sınır açısına eşitse sınır çizer. Gelme açısı teta kırk beşten büyükse, bakın sınır açısı değerinden büyükse tam yansır. Sınır açısı değerinden küçükse geçip uzaklaşır. Ama burada sınır çizdiğine göre demek ki L K'dan büyüktür. Yine sınır çizdiğine göre L'nin kırıcılık indisi M'nin kırıcılık indisinden büyük olur. Peki bir de şuradan normal çizmemiz lazım bakın gençler. Dikkat ederseniz buradaki nedir? Işın yüzeye, M yüzeyine böyle gitmiş. Peki o halde L ile M yüzeyi arasındaki normale baktığım zaman bu normal nedir? Şöyle çizilir bakın gençler. İşte burası normaldir. Peki burası normal ise şuradaki açıya da ben alfa açısı dersem demek ki teta açısı alfa açısından büyük olur. Örneğin teta açısına ben kırk beş derece dersem alfa açısı kaç derece? kırk beşten küçük, yani otuz yedi derecelik bir açıyla gelmiş diyebiliriz bakın gençler. Peki bu durumda Snell kanunu yazalım gençler. Niye? Çünkü K ile M arasındaki kırıcılık indisini bilmiyoruz bakın. Öncelikle N L çarpı sinüs teta, bakın buradaki açı değeri sinüs teta eşittir N K çarpı sinüs doksan. Peki buradan N L çarpı sinüs teta dediğimiz sinüs kırk beş derece. Bakın N K'nın kırıcılık indisini bilmiyoruz. Sinüs doksan nedir? birdir. Bunu yazdık. Bir de L'den M ortamına geçen ışın için Snell kanunu yazacak olursak N L çarpı sinüs alfa eşittir bakın N M çarpı sinüs doksan. Peki buradan N L çarpı sinüs otuz yedi eşittir N M olur. Peki sinüs kırk beş ile gençler sinüs otuz yediyi kıyaslayacak olursak sinüs kırk beş nedir? Daha büyük bir açıdır. Peki bunları alt alta yazalım. Bakın N L çarpı sinüs kırk beş kime eşittir? N K'ya. N L çarpı sinüs otuz yedi kime eşittir? N M'ye. Bunları biz alt alta yazıp N L'ler birbirlerini götürürse N M çarpı sinüs kırk beş kime eşit olur? N K çarpı sinüs otuz yediye. Peki buradan sinüs kırk beş ile otuz yediyi kıyasladığımız zaman kırk beş daha büyükse o zaman N M küçük olacak gençler. Demek ki K'nın kırıcılık indisi M'nin kırıcılık indisinden nedir? Büyüktür. Peki L ise gençler bunların ikisinden büyük olur. O halde bizim doğru cevabımız bakın ne çıkacaktır? Bakın sinüs kırk beş büyükse burası küçük olacaktır. Sinüs otuz yedi nedir? Daha küçük bir açıdır. O halde N K'mız nedir? Daha büyük olacaktır. K M'den büyük olacaktır. Bu durumda en büyük N L olur. Sonra N K olur. Sonra N M olur. O halde doğru cevabımız A seçeneği olur. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza gençler. K L M saydam ortamlarından K saydam ortamından gönderilen K ışını verilen yolu izlemektedir. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangisi yapılırsa I ışını M saydam ortamına geçebilir. Bakın hangisi yapılırsa M saydam ortamına geçebilir. Şimdi öncelikle bu ışının izlediği yörünge bu şekildeymiş bakın gençler. Şimdi K ile L'den geçerken ışını izleyecek olursak alfa ile gelmiş. Bakın K ortamı L ortamına eşitse böyle gidecekti. Demek ki burada normale ne yapmış? Yaklaşmış. Normale yaklaştığına göre L'nin kırıcılık indisi K'dan nedir? Büyüktür. Aynı zamanda biz buradan tekrardan normal çizdiğimiz zaman burada bir tam yansıma olayı varsa yine L'nin kırıcılık indisi nedir? M'den büyük olur. Demek ki en büyük kırıcılık indisi kime sahiptir? L'ye sahiptir. Şimdi burada ışının diyor M ortamına geçmesi için ne yapılmalıdır diye soruyor bakın gençler. Bir defa bu ortamlar birbirlerine paralel olduğu için gençler L ortamıyla herhangi bir alakamız yoktur. Bakın L ortamı ile herhangi bir alakamız yoktur. Bakın bunu şöyle de ispatını yapabiliriz. Bakın burasına biz teta dersek bu da tetadır, bu da tetadır. Yani Biz Snell kanunu yazdığımız zaman bakın L ortamı aradaki ortam olduğu için biz bunu kaldırdığımız zaman burası K ortamı, burası da M ortamıdır. Demek ki K ortamından bir ışın ne yapmış bakın normal ile alfa açısı şeklinde gelmiş. Bakın burası alfa açısı. Sonra ne yapmış? Buradan tam yansımış bakın gençler. Peki tam yansıma yaptığına göre ışının M'ye geçebilmesi için ne olması lazım? K sabitken M'nin kırıcılık indisi artırılmalı ya da M sabitken K'nın kırıcılık indisi azaltılmalı. Şimdi öncüllere bakalım gençler. Birincisinde ışığın şiddeti artırılmalı. Şiddet ne demekti? Foton sayısı demekti. Peki foton sayısının bununla alakası var mı? Yok bakın gençler. Işığın şiddeti foton sayısı aydınlık olan bölgenin aydınlığını artırır ya da azaltır. O halde birinci öncül olamaz. İkinci öncülde L ortamının kırıcılık indisi artırılmalı. Bakın bu tam yansımaya da ya da buradaki M ortamına geçişte L ortamının kırıcılık indisi önemsiz bakın gençler. Üçüncüsü K ortamının kırıcılık indisi azaltılmalı. Bakın biz ne demiştik? Burada K'nın kırıcılık indisi nedir? M'den büyüktür. Peki biz M sabitken bu ortama geçebilmesi için K'yı azaltmamız lazım demiştik. O halde bizim doğru cevabımız B seçeneği olur. Peki bu durumda ne olacak ışın gençler? Bakın ışın ortamlar eşitse böyle olması gerekirken çoktan aza geçecek ve normalden de uzaklaşacak. Bakın şuraya da biz e, B açısı dersek ışın nasıl bir yol izliyor? Bakın şöyle gençler. Şuradaki K ortamından geldi. Burası L, bu da M'dir. K ortamından gelen ışının normalle yapmış olduğu açı alfadır. Ortamlar eşitse böyle gitmesi gerekirken normale yaklaştı bakın. Ve buradaki açıya biz teta demiştik. Tekrar ışın buradaki teta açısıyla geldi. Ortamlar eşit ise böyle gitmesi gerekirken bakın M ortamına geçip normalden uzaklaştı. Peki uzaklaştığındaki şu açıda ne oldu? B oldu. Bakın L ortamının kırıcılık indisi önemsizdir demiştik. Onun ispatını yapıyorum size. Diyoruz ki gelen ışının normalle yapmış olduğu açının sinüsü çarpı geldiği ortamın kırılma indisi eşittir. Kırılan ışının normale yapmış olduğu açının sinüsü çarpı geçtiği ortamın kırıcılık indisi, o da eşittir. Bakın yine L'den M'ye gelirken geçen ortamın bakın normale yapmış olduğu açının sinüsü çarpı geçtiği ortamın kırıcılık indisi. Bakın burada bir şeye dikkat edecek olursanız burayı ben atabilirim. E, direkt attığım zaman ne çıkıyor? Bakın sinüs alfa çarpı N K kime eşit çıkıyor? Sinüs B çarpı N M'ye eşit çıkıyor. Yani paralel ortamlarda aradaki ortam kaldırıldığı zaman ışının izlediği yolda herhangi bir değişiklik olmaz.
Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Şekil birdeki gibi paralel yüzlü ortamlara gönderilen yeşil ışının izlediği yol verilmiştir. L ortamı kaldırılıp yeşil yerine kırmızı ışık gönderilirse şekil ikideki yollardan hangisini izleyebilir diye soruyor bakın. İzleyebilir diye soruyor. Şimdi gençler buradan hangi ışık gönderilmiş? Yeşil ışık gönderilmiş. Bakın yeşil ışık gönderilmiş. Yeşil ışın böyle bir yol izlemiş. Buradaki açıya biz teta dedik. Bakın tekrardan normal çizdik. Bakın burası teta, bu da kırılan ışın. Yani M ortamına geçemeyip sınır çizmiş. Paralel ortamlarda aradaki ortamlar kaldırılabilir. Yani ışının izlediği yolda herhangi bir değişiklik olmaz. Demek ki K ortamından gönderilen yeşil ışın buradaki M'ye geçemiyorsa bakın gençler, biz L'yi kaldırdığımız zaman bu ortam yine M ise bu ışın yine yüzeye nasıl gidecektir? Yüzeye teğet gidecektir. Yani sınır çizecektir. Ve buradaki alfa açısı da nedir? K M için sınır açısı değeri olur. Demek ki K ortamı ve M ortamı için sınır açısı değeri nedir? Bakın sinüs alfadır. Yani alfa açısı bizim buradaki sınır açısı değerimizdir. Alfa olur. Şimdi bakın yeşil ışık gönderilmiş, sınır çizmiş. Peki biz kırmızı ışık gönderdiğimiz zaman ne olur gençler? Bu tamamıyla gelen ışığın kırıcılık indisine bağlı bakın gençler. Kırmızı bakın dalga boylarını sıralayacak olursak kırmızı dalga boyu büyüktür turuncudan, o da büyüktür sarıdan, o da büyüktür yeşilden, o da büyüktür maviden, o da büyüktür mordan. Buradan çıkan sonuç nedir? Dalga boyu en büyük olan renk kırmızı, dalga boyu en küçük olan renk ise mor. Bakın dalga boyu ile frekans nasıl orantılı? Ters orantılı. Bakın frekanslar da tam böyle sıralanıyor. Turuncu, bakın sarı, burası yeşil, burası mavi, bu da mor. Peki frekans ile de gençler gelen ışığın kırıcılık indisleri nasıl orantılıdır? Doğru orantılıdır. Bakın mavi, bu da nedir? Mordur. Peki burada ne gönderilmiş? Yeşil ışın gönderilmiş bakın. Yeşil ışının kırıcılık indisi tam bakın burada. Peki bu K'dan M, K ortamının kırıcılık indisi, M ortamının kırıcılık indisi de sabitse gelen ışığın rengini ortamların kırıcılık indisi gibi algılayabilirim. Yani buradaki yeşil ışın sınır çizmişse, bakın sınır çizmişse yeşilden büyük renkler ne yapacaktır? Bakın buradaki renkler ne yapacaktır? Tam yansıma yapacaktır. Demek ki buradaki renkler tam yansıma yapar. Peki tam tersi bu tarafa doğru geçtiği zaman da ışınlar ne yapacak? Bakın buradaki ışınlar M ortamına geçip normalden uzaklaşacak. Demek ki M ortamına geçecek bunlar. M ortamına geçer ve geçtikten sonra da ne yapar? Normalden uzaklaşarak, bakın normalden uzaklaşarak kırılır ve gider. Demek ki ortamlar eşit olsa idi bizim bu gelen ışın böyle gidecekti. Ama az yoğun ortama geçtiği için de normalden uzaklaşıp dört gibi gidecektir. O halde doğru cevabımız D seçeneği olur. Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Bakın burada X ortamından gönderilen I ışık ışınının Y ve Z ortamlarında izlediği yollar şekildeki gibidir. Buna göre ortamların kırıcılık indisleri N X, N Y ve N Z arasında nasıl bir bağıntı vardır diye sorulmuş. Bakın gençler, burada biz şu yöntemi kullanabiliriz. Işınların tersinin özellikleri vardır. Bakın bu I ışını böyle gelmişse, bakın X ortamı Y ortamına eşit olsaydı aynı bu böyle gidecekti. Ama burası normalse Y'ye geçerken normalde ne yapmış? Uzaklaşmış. Peki biz buna ne demiştik gençler? Çok, az, uzaklaş. Bak çoktan aza uzaklaşmış. Demek ki N X'in kırıcılık indisi kimden büyüktür gençler? N Y'den büyük olur. Peki gelelim buraya bakın. Burada ışın Y'den Z'ye geçerken ortamlar eşit ise böyle olması gerekirken bu da ne yapmış? Normale yaklaşmış. E, normale yaklaştığına göre ışın ne yapmış? Azdan çok yoğun ortama geçmiş. Bakın biz buna ne demiştik? Az, çok, yaklaş demiştik. Demek ki N Y az yoğun ortam, Z ise nedir? Çok yoğun ortam. Yani Z'nin kırıcılık indisi de kimden büyüktür? Bakın gençler, Y'den büyük olur. Peki Z Y'den büyük bakın gençler. Şimdi biz N X ile N Z'yi kıyaslayacağız bakın. Onu kıyaslarken de diyeceğiz ki ışının tersinin özelliği vardır bakın. Yani ne demek istiyoruz? Şuradaki gelen bakın bu kırmızı ışının doğrultusu değişmemiş. Peki doğrultusu değişmeyip bu alfa ile bakın tam tersten bakıyorum bu sefer alfa ile gitmiş. Yine buraya doğrultusu değişmemiş. Z ortamına geçerken de alfa ile gitmiş. E o zaman biz diyoruz ki bu alfalar eşitse e gelen ışının doğrultuları da aynı. E bu normalle yapmış oldukları açılar da eşitse o zaman N X'in kırıcılık indisi kime eşittir? N Z'ye eşittir. O da büyüktür. Kimden? Y ortamından olur. O halde doğru cevap B seçeneğidir.
Şimdi gelelim gençler son sorumuza. Bakın burada kırıcılık indisi iki olan prizmaya hava ortamından I ışını gönderilmektedir. Buna göre I ışını verilen yollardan hangisini izler diye sormuş bakın. Hava ortamından gönderilmiş ve I ışını hangi yolu izler diye soruluyor. Şimdi burada bakın ortamlar ne olursa olsun bir ışın bir yüzeye dik geliyorsa o zaman kırılmaya uğramadan yoluna devam eder. Demek ki burası doksan derece bakın gençler. Burayı elli üç vermiş. Bu da nedir? otuz yedi derece. Peki bir ışın bir yüzeye çarptığı zaman hemen yüzey normali çizilir. Bakın bu da normaldir. Burası elli üç derece ise bakın gençler burası da ne olur? otuz yedi derece olur. Peki otuz yedi derece ile bir ışın gelmiş. Peki otuz yedi derece ile gelen bir ışın ne yapmış? Bakın burada hava ortamı. Bakın bir şeye dikkat edin. Bize demiş ki kırıcılık indisi iki olan bir ortam. Şimdi öncelikle bize de sınır açısını vermemiş bakın gençler. Uyanıklık yapacağız. Sınır açısını vermemiş. Kırıcılık indisi iki. Peki burası da hava ortamı. Havanın kırıcılık indisi bir. Peki bir ışın, bakın bir ışın teta açısıyla geliyor ve biz burada sınır açısının değerini nasıl bulacağız? ikiden bire geçen bir ışın için sınır açısı değeri şöyle bulunur bakın gençler. Burası kırılan ışın. Kırılan ışının doksan derece olduğu teta gelme açısı sınır açısı değeridir. O halde sinüs teta çarpı N iki kime eşit olur? Sinüs doksan çarpı N bire. N bir de nedir? birdir. Yani havadır. Buradan sinüs teta açısı ne olur bakın? bir bölü ikidir. Niye? Çünkü N iki ortamının kırıcılık indisi birdir. Bu durumda teta nedir bakın gençler? otuz derece olur. Demek ki buradaki teta sınır açısı, yani n eşittir iki ortamından n eşittir bir ortamına geçen ışın için sınır açısının otuz derece olduğunu bulduk. Peki bizim gelen ışın kaçla geliyor? otuz yedi ile geliyor bakın. E otuz yedi ile gelirse bu ışın ne yapacaktır? Gelme açısı otuzdan büyük olduğu için geldiği açıyla tam yansıyacaktır. O halde şuradaki açı kaç derece? elli üç olacak. Burası otuz yedi olacaktır. Hemen biz bir normal çizdik. Peki tekrardan burası kaç derece oldu? elli üç derece oldu. Hemen bakıyoruz.
Gelen ışının normalle yapmış olduğu açı elli üç ise gençler, sınır açısı otuzdan büyük olduğu için elli üç derecelik açıyla tam yansıyacaktır. Sonra burası elli üç ise bakın burası otuz yedi olacak, burası doksan derece oluyor. Neden? Çünkü burası elli üç derece. E o zaman bu ışın tekrardan bu ortama geçemez. dört gibi beş gibi gidemez. Tam yansır. Tam yansıdığında da yüzeye dik geldiği için dik gelen bir ışın ortamlar ne olursa olsun kırılmaya uğramadan yoluna devam eder. Evet gençler, burada biz sizlerle paralel ortamlardaki bir ışının geçişinden bahsettik. Yine paralel ortamlarda aradaki ortamın önemsiz olduğundan bahsettik. Yine bir ışının tersinir özelliğinin olduğundan bahsettik. Işının gittiği doğrultuya bakaraktan tekrardan en son durumdan tekrar geri dönüp aynı yolu izleyip gittiğinden bahsetmiş olduk. En son olarak da sınır açısı değerinin nasıl bulunduğundan bahsettik. Sınır açısı kırılan ışının doksan derece olduğu teta gelme açısı idi. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Ders izleyin, bizimle kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.